Kwai, içinde 2020'den kalma akımları hala yaşatan, sevgili arayanların izdivaç uygulaması gibi kullandığı, abazan dayıların her kız videosunu azması, kısaca sosyal medyanın bok çukuru. Peki ben de bu bok çukuruna dahil olup ünlü olabilir miyim? Kwai'de bir hesap açıp 7 gün boyunca video yükleyip ünlü olmayı deneyeceğim. Ama deneye geçmeden önce videoya like atıp kanala abone olup bir de Instagram'da takip edebilirsiniz. Şimdi deneyimize geçelim. İsmim ve PP'mi hazırlayıp hesabı açtım. Jun kurabiyesi. Kendimden utanıyorum. Evet, hesap hazır. Şimdi önümüzdeki 7 gün boyunca video yükleyeceğim. Video bulmak için Pinterest'e girdim ve ilk videomu attım. Evet, bu oldukça cringe. Videom 1 saatte 12 izlendi. Sanırım yeniyim diye. Atmaya devam. 3 saat içerisinde 3 video daha yükledim ve bir takipçi kazandım. Güzel. İlerleme kaydediyorum. Ve keşfette gezerek her videonun altına GT yazmaya başladım. Ve biri bana mesaj attı. Hesabın shitpost mu diye sordu. Ben de ona böyle bir yanıt verdim. Güne 11 takipçiyle başladım. Video izlenmelerim de şu an böyle. 2 saat içinde 2 video daha attım ve 18 takipçi oldum. Ama biriyle aramızda çok garip bir muhabbet oldu. Selam, kınkı olalım mı? Olalım. Tanıt kendini. Sude, 14 yaşındayım. Kedi severim. Genelde Kore dinlerim. Sen? Güzel. Muso 17. Ben de. Abi kardeş olalım mı? O nasıl oluyor? Sen bana abişim diyeceksin. Ben de sana kardeşim diyeceğim. Niye? Olcan mı? Neden diyorum onu anlamadım. Ark dedin. İkisi de olalım işte sıcı sıcı. İstemem sağ ol. Peki. Neyse biz devam edelim. 2 saat içinde gene 2 video attım. 30 takipçi oldum. Ve sonra bir mesaj daha geldi. Sanırım bunlardan kurtuluş yok. Bir tane de biraz yorum çekebilirim diye böyle bir video attım. Ama hala izlenmelerim düşük kaldı. Gene yorum çekebilmek için tanışma videosu attım. Evet, buradaki kız benim efektli halim. Gün sonu takipçi 40, video izlenmeleri hala stabil. Güne 44 takipçi ve böyle bir mesajla başladım. Yüzümü koyduğum video 66 izlenmiş. Demek ki buradakiler bunları izlemeyi seviyor. Benim de aklıma bir şey geldi. Futbolist diye bir hesap var. Bu çocuk bu video ile ortalığı kızıştırmış. Herkes ince bel fotoğraflarıyla cevap verip flex atıyor. Ve ben de bu akıma katıldım. Fake bir fotonun üstüne biraz oynayarak bu videoyu attım. Sonra gene keşfette gezerek GT yazıp durdum. Onlardan geri kalmamak adına sevgili bulma videosu attım. Sonra mesajlardan biri bana garip bir teklif sundu. Bizim gruba gelebilir misin? Al. Ne? Al geleyim yani. Evet. Çok teşekkür. Buradakiler cidden garip insanlar. Sonra öneriler kısmındaki herkesi takibe aldım. Gene videolar yükledim. Günü 70 takipçiyle kapadım. 81 takipçi olmuşum ve video izlenmelerim şu an böyle. Gene videolar atmaya devam ettim.
Gün sonu video izlenmelerim bu şekilde ve 108 takipçiyle günü kapadım. 122 takipçiyle başladım. Video izlenmelerim hala stabil. Gene iki video yükledim ve sıkıldım. Cidden. 2 gün daha dayanacak hal kalmadı. Çünkü keşfete çıkmıyor, çıksa bile az like alıyor. Bu deney maalesef başarısız oldu. Ama hiç değilse 2 lira kazandım. Ve siz de sosyal medyada bunlarla oyalanmayın ve bu hesapları silin. Şaka şaka, silmedim ama o hesapta sizi bir sürpriz bekliyor.
Evet biliyorum, video kısa oldu ama bana sövme, sövme. Çünkü inan benlik değil, benlik değil, benlik değil, benlik değil. Evet biliyorum, video kısa oldu ama bana sövme, sövme. Çünkü inan benlik değil, benlik değil, benlik değil, benlik değil.